Enpara mobil uygulama üzerinden fast özelliği ile para gönderme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Öncelikle Enpara mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra sol üstte bulunan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra transferler butonuna tıklayarak devam edin. Ve burada vadesiz TL hesabınızı seçim yapın. Daha sonra açılan ekranda başka bir alıcı butonuna tıklayarak devam edin. Ve sonraki sayfada kolay adres bilgisine butonunu göreceksiniz. Buraya tıklayarak devam edin. Daha sonra alıcı kolay adres bilgisi seçiniz butonuna tıkladığınızda burada hangi bilgi ile para gönderme işlemi yapmak istiyorsanız bunu seçin. Cep telefon numarası, TC kimlik numarası veya vergi numarası gibi bilgiler yer alacaktır. Buradan size uygun olan seçimi yaptıktan sonra örneğin TC kimlik numarası ve açılan sayfada göndereceğiniz kişinin TC kimlik numarasını, isim soy ismini ve tutar bilgilerini giriş yaptıktan sonra gönder butonuna tıklamanız halinde para transferi işlemi anında gerçekleşmiş olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.